Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Ayağımın tozuyla yukarı şimdi çıktım. Koştura koştura hava kararmadan geleyim dedim. Ve karşıda bir tane kaçak var. Daha şimdi çıktım. Kümesi açtım. Açtığım gibi bir adet karabaska karşımızda. Ve bizim birader bayağı bir yem atmış, doyurmuş. Ama olsun, akşam sefası, ben bir çıkayım dedim. Kuş tam şu an ekranın ortasında duruyor. Doyurduğu için diğer kuşlarımıza kümesten çıkmadı. Şöyle bir daha atayım bakayım ortaya. Evet. Bir durdurayım. Kapı. Karabaska Emin'in oraya aldı başını gidiyor. Hadi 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 canlar. Bir canlanın bakalım. Karabaskı gidiyor. Siz hala buradasınız. Dönüşlerinizi görelim. Hadi hadi, Karaçil oraya atıyor. Atmasın. Hadi çapar, hadi çapar. Evet çapar, hadi seni de görelim. Yap bir şeyler. Karabaska nerede? Karabaska şu an aşağıdan geliyor. Aa, geldi. Bayağı yaklaştı. Şu an benim kuşların arasına doğru geliyor. Sıkıyor. Evet, kümeye girdi. Hadi kümeden çıkma. Kümeden çıkma. Güzel. Dön. Dönmedi. Gidiyor. Aşağı doğru gidiyor. Biz bu arada kuşlarımıza bakalım ne yapıyorlar diye. Fırsat bu fırsat. Çapar döndü. Mükemmel bir dönüşle gördük. Bozçilli yukarıda. Hop. Kara yavrumuz. Güzel. Şeş yavrumuz şu an tam tepemizin üstünde. Çok güzel hareketini gördük. Bir kere daha yapar mı? Ben bu arada karabaskayı bıraktım. Şeş yavrumuza odaklanmaya çalışıyorum. Evet, şeş yavrumuz şu an gene tekrar kameralara yansıdı. Kendisini bir takip ediyoruz. Bakalım dönecek mi? Evet. Aferin benim güzel kızıma. Aferin. Babasının gülü. Gel. Martı sürüsü geldi. İnanamıyorum böyle bir şey. Şeş yavrumuzun dönüşü gerçekten muazzam ve mükemmel oldu. Aferin güzellik. Güzel nefeslenmesin, ağzın açık değil. Karabaska da geldi şu an martıların üstünde. Yok, karabaska değil o. Bu başka bir şey. Bu bambaşka bir şey. Bizim beyaz kelebek. Evet, beyaz kelebek de yukarıda. Beyaz arka tepe de yukarıda. Bursa yukarıda. Bursa'nın makarasını... Oo, bunlar nereye gömüldü ya? Bir şeye gömüldü bunlar. Bu arada bakalım Bursa'mızı çekebilecek miyiz? Odaklanabilecek miyiz? Bursa'mız çok yukarıda. Geliyor, beyaz da yanından geçti. Beyaz kelebek bu tarafta. Zoom'dan bir çıkayım mı şöyle bir. Yakalamam lazım. Geniş açıya gitti. Beyaz arka tepe alttaki. Yo, alttaki beyaz erkek olan, arka tepe yukarıdaki olan. Gel gel gel. Şeş mi yoksa bu, bakayım. Değil. Değil diyorum ama emin de değilim. Hop geldi. Evet, doğru. O değilmiş.
Şeşlerden dışarıda ne var? Bir tanesi dışarıda. O da güzel. Bu Emin'in alasıymış. Havadaki bizim Bursa'dır. O yaklaşmışken şöyle bir de onu çekelim bakalım. Hadi oğlum yap şovunu. Aferin. Kızak kızak kızak. Uzaydan aşağı. Tam makaranı görmek istiyorum. Bir daha. Şşt, aferin. Ve döndü. Ve martılar girdi peşine. 4 tane martı, bir tane oradan geldi. 5 tane martı oldu. Etrafımız martı cenneti oldu. Tepemize gidiyor geldi. Hadi. Hadi oğlum. Aferin. Bundan sonrası iniş. Tebrikler güzellik. Teşekkürler. Neyse. Bu arada Karabaska kaçağımız da karşıdan kalktıktan sonra bir ara kümemize geri geldi. Aşağı çağırdık. Kuşlarımız uçmayı özlemiş. Uçtu diyelim. De bunlar ne yapıyor burada? Ben onu çözemedim tam. Siz burada ne yapıyorsunuz? Şşt. Yerde bir şey yok. Ne olduğunu aşağı yukarı tahmin edebiliyorum. Gaga taşını oraya ıslatıp koymuş olabilir. Celal Bey de çatıdaymış. Ona da selam olsun. Bakalım. Daha 5 dakika olmuş ya çekime başlayalı. Bu arada Mardin'i de saldım. Takılsın. O kadar sopa salladım kalkmadı zaten. Kaldırsam mı acaba? Bunlar da öbek oldu buraya ya. Neyse bir bekleyelim bakalım. Belki Karabaska tekrar döner gelir. Arkadaşlar Arap tek başına kaldı. Arap arka tepe. Erkek. Beyaz gaga olan. Kaçak yakalamış olan. Bizim biraderin yakaladığı. Şu an tek başına. Hadi neredesin? Gel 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 gel. Gel gel. Dönmedi. Hadi dönüşün var senin. Hop Serhatlara döndü. Hop Serhatlara konacak. Çok güzel döndü, oraya attı. Benim. Vay şimdi böyle olduk, fark etmez dedi. Arka tepe. Diğerleri derken daha kaç tane var? Lan kaç tane kuş indirdin oraya ya? Benim fark ettiğim arka tepe oldu da. Hepsini mi indirdi, ne yaptı?
Hadi hadi. Kalktı bizim arka tepe. Daha kaç tane indirdin acaba? Hangisini yakalamaya çalışıyorlar? Miski burada. Aa, kaçak geldi şu an. Yo, benim Bursa'ymış. Pardon. Yanlış alarm. Çok zoom'da kaldık. Çıkalım. Ahmet çekimde. Bizim arka tepe orada. Bakıyor buraya. Gel. Şuraya atalım. Bizim aç kuşları şuraya toplayalım bakalım. Şeş yavrum burada. Yavrulara bakıyorum şu an. Aa, çapar kelebeğimiz uçuyor. Kırlangıç kelebeğimiz uçtu. Beyaz en acemi kuşlarımıza bakıyorum. Aa, bir tane baska geliyor. Hadi ama. Yemleyip yemleyip duruyorlar. Neyi yemliyorlar acaba şu an? Çok merak ediyorum. Kadirlerin çatısına bir tane baskı attı. O Celil'in olabilir. Ona kaçak muamelesi yapmaya gerek yok. Ama şu an onlar neyle uğraşıyorlar ben onu çözemiyorum. Diğerleri senin değil mi derken çoğul eki kullandı. Birden fazla yabancı kuş mu var orada? Benden mi gitti? Kaç tane gitti bilmiyorum. Oraya konan kuşum yok zaten. Yavrulara bakıyorum. Kosova içeride diye biliyorum. Sarı burada. Arka tepe. Arap. İkisi de buraya geldi şu an. Ama bunlar hala kaçak peşinde. Tepemize bir tane daha geçiyor. Bizim olan arka tepe geldi. Allah Allah. Miskiler yok. Miskileri indirdi o zaman. Şu an miski tanelilerin ikisinde piyasada yok. Bir kümese bakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kümeste miski tanelinin birisi kümesten çıktı. Bir tanesi de oradaymış. Şapkalı olan oraya gitmiş. Fikret dışarıda kuş bıraktıydı. Muhtemelen o da dışarıda kaldı. Onu da onlar yakalamış. Bir de şirketlikten bahsediyor. Neyin şirketliği acaba, ben onu anlamadım. Bu zamana kadar sanki şirketlik yaptım. Bizim yavru ilk uçuşu bu. Ve süzüle süzüle tekrar oraya gidecek gözüküyor. Gel. Nereye gidiyorsun be güzellik ya? İlk uçuşun bu senin. Gel.
İyice yoruldu. Yavru kuş ve ilk kez uçuyor. Rüzgar fazla sert değil. Neyse bir bekleteyim. Şu kuşları bir toparlayayım. Bu arada arkadaşlar baskı hala orada duruyor. Şurada tuğlaların hafif ön tarafında baskı kaçak ya da Celil'in kuşu. En son o kuş kaldırdıydı. Alıyoruz. Geldi. Mi? Hadi yavrum, hadi yavrum. Yabancılama, yabancılama. Kaçarsan da sıkıntı yok. Geldi. Ve ayağını yere bastı diyecektim. Gitti poşetin üstüne kondu ya. Yavru işte. Koskoca alan var. Neyse oradan çatıyı tanıyorsun. Gel kızım. Gel güzelim. Bu kadar action da yeter mi sana? Sen ne yaptın? Sen uçtun mu? Sen uçtun mu? He? Uçmanın nasıl bir şey olduğunu mu keşfettin sen? He canım? Gel hadi gel. Aferin. Evet. Bu arada yerde bir tanesi hıh etti. Ama hangisi etti? Bu arada baskı hala orada duruyor. Bir de Celal kuşu salarken biz sizin gibi şirkef değiliz ya da senin gibi şirkef değiliz muhabbetine girdi. Ne şirkefliğimi gördü bilmiyorum. Hem adamların kaçan kuşları yakalanıyor bizim tarafımızdan, veriliyor. Bizim kaçan kuşlarımız veriliyor. Üstüne ikramlarda bulunuyoruz. Teşekkürümüzü sunuyoruz. Ben bilmiyorum. Bundan sonra yakalasın vermesin, sıkıntı yok. Böyle şirkef mirkef diyecekse sinek de ufak ama mide bulandırıyor işte. Hadi. Neyse arkadaşlar bir bekleteyim. Mavi baskı oradan kalkarsa devam ederim. Hava iyice karardı arkadaşlar. Düz baskalarımız turda. Düz kuşlarımız, beyaz erkek kelebeğimiz düz geldi. Dönmüyor zaten, ayrı konu. Paçoz döneğimiz derken kuşlarımızın hepsi çatımızda. Bu arada karşımızdaki kaçak Celil'e sordum. Eksiğin var mı diye. Yok dedi. O arada bir tane daha kaçak geçti. Aramasaydım onu da çekerdim. Dünkü kırmızı parça kanat olan posta tekrar geçti. Bir tane ala gibi mavi bile beyazlı bir şey geçti bu arada. Muhtemelen bunlar eş bu civarda birisini geniş tura çıkıyorlardır. Eskaza düşmüştür. Daha önceki çekimde göreceksiniz. Şu yan çatıya konduyduk. Parça kanat bir posta. Kaçak orada yatışa geçti. Muhtemelen rahatsız bir kuş herhalde. Rahatsız olmasa orada tek başına niye takılsın? Belki psikolojisi bozuktur. Martı yavrusu kalktı. Çığlık çığlığa. Kuşları da daha fazla yıpratmaya gerek yok. Gerçi serinlikte açtık ama olsun. Yavrum arkadan çıkın. Arkadan çıkın. Arkadan çıkın. Hadi. Geçin yuvalarınıza. Işığı görürse gelir. Gelirse gelir. Gelmezse gelmez. Kendi bilir. Kuşlarımız şu an onun görüş açısında içeri giriyorlar. Tabii burada 3 tane yavrumuz, bir de karşıda 4 tane yavrumuz var. Girmeyi reddeden 4 yavrumuzdan birisi kalktı geliyor derken ötekisi atak yaptı. Kosova bakıyor, dönek bakıyor derken kuşlarımızın çoğu yerde yalama taşından akan suları yalıyor. İyice Fikret bunları yalama yaptı. Ne olacak bakalım. Martıların çığlığında baskı kafayı kaldırdı. Hafif bir ürkme yaptı. E gel işte la. Dur bakayım. Hazır kafayı kaldırmışken bir daha kuş göstereyim. Şunu bir kaldırayım. Evet hadi. Kapanış yapacağım bak yoksa. Kuru kuruya kapanış yaptıracaksın bana. Neyse arkadaşlar bu çekim de bu kadar oldu. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar.